Working on every night another song. They've been quiet all along. They gon' notice when I'm gone.
Yeni bir PUBG MOBİLE videosundan herkese selamlar. Bugün silah uzmanı görevini nasıl yapacaksınız bunu göstereceğim. Silah uzmanı unvanını almak için buradaki 6 görevi tamamlamamız lazım. Şimdi ise sizlere bunları tamamlamanın en kolay yöntemini göstereceğim. İlk önce yapmanız gereken arkadaşlarınızla aynı maça denk gelmeniz. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz. 3, 2, 1, başla. Girdim.
Ben de başladım.
Tamam.
Tamam.
Bu şekilde aynı maça denk geldikten sonra silahların bulunduğu bir yere atlayın. Birbirinizi vurmamak için üzerinizdeki kostümleri çıkarın. Daha sonra herkes görevde yazan silahları aramaya başlayacak. Bulan kişi arabanın yanına gelecek. Bundan sonrası çok kolay. Herkes binsin araca. Arabayı ben sürüyorken bir tane müzik açayım.
Şıkı şıkı baba, şıkı şıkı baba, baba şıkı şıkı, baba şıkı şıkı, şıkı şıkı baba, şıkı şıkı baba, baba şıkı şıkı, baba şıkı şıkı, lıkı lıkı boyna, lıkı boyna, boyna lıkı lıkı, boyna lıkı lıkı, lıkı lıkı boyna, lıkı lıkı boyna, boyna lıkı lıkı, boyna lıkı lıkı.
Alan biraz uzak, şarkıyı değiştirelim.
Allah'ına.
Bu kadar şarkıdan sonra gelelim tek tek vurmaya. İlk önce pompalıyla vurayım. Şimdi ise hafif makinayla vuralım. Daha sonra taarruz tüfeğiyle vuralım. Keskin nişancı tüfeğiyle bir tane vuralım. Araç ve bomba kaldı. Şimdi sırasıyla bunları yapalım. İlk önce aracı yapalım. En son olarak bombayı yapıp görevi bitirelim.
Bu şekilde en kolay yöntem ile silah uzmanı görevini tamamlayıp ünvanı alabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.